Uyuşturucuyu bile tartışıyoruz şu anda. Bir tartışıyoruz mesela uyuşturucuyu. Evet cezaevlerinin koşullarıyla ilgili çok ciddi sıkıntı var ama mesela ben şöyle sorarak başlayayım. Biraz daha şeytanın avukatlığını yapayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan devlet sadece kendisine karşı işlenen suçları affedebilir demişti. Bu düzenlemeyle ilgili ilk konuşulduğunda biz o zaman devlete karşı işlenen suçlar nelerdir? İşte hükümete karşı isyan gibi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kaldırmaya yönelik, adliyenin şahsiyetine yönelik suçlar dediğimiz suçlar türleri devlete karşı işlenen suçlar. Ama düzenlemede bunu görmüyoruz. İsterseniz buradan devam edeyim mi biraz? Olur. Böyle bir suçlar da ya bir sürü şey var kafamda. Buyurun şimdi ile sonra serçafim diyor bir izninizle lütfen. Şimdi bir kere şunu belirtmemiz lazım. Bu aslında Mayıs 2018'de Sayın Bahçeli'nin bir teklifiyle geldi. Bu teklifte belli düzenlemeler yapılması ve 5 yıllık ceza indirimi söz konusuydu. Bu tartışıldı, bu uyuşturucu suçları da tartışıldı, çıkar amaçlı suç örgütleri de, adam öldürme suçları da, mükerrer olanlar dediklerimizde bunlar hepsi tartışıldı. Şuraya gelmek istiyorum. Bugünkü tartıştığımız mesele aslında koronavirüsle ilgili değil sadece. Gerçekten böyle bir düzenleme vardı. Bu düzenleme bugünlerde ortaya çıkması gerekiyordu. Ama ön başta şehitlerimiz oldu. Türkiye'nin gündemi çok hızlı değişiyor Mehmet Akif bilir. Şehitlerimiz oldu. Aynı şekilde bir başka sorunlarımız oldu ve bugünden biraz geriye gitti. Dolayısıyla aslında siyasetin bunu öne alması diye bir şey söz konusu olduğunu düşünmüyorum bir yerde. Yani bu düzenleme zaten vardı. Bir şekilde gündeme gelmesi gerekiyordu. Koronavirüsü ister istemez bir noktada bu gündemde olan şeyi bu konudaki talep de çok olunca öne çekilmesine sebebiyet verdi. Dolayısıyla burada yeni bir infaz sisteminden bahsediyoruz. Ben Fevzi Çakır'ın söylediklerini biraz ikiye ayırarak incelemek istiyorum. Birincisi geçici, ikincisi kalıcı olan düzenleme. Geçici düzenleme dediğimiz şey aslında MHP'nin teklifi. Ne oluyor? MHP 5 yıl ceza indirimi istemişti. Bu suçlarla ilgili, ilgili suçlarla ilgili olarak bu 3 yıllık denetimi serbestlik 1/2 işte infaz sistemindeki 1/2 indirip yani iyi halden yararlanma dediğimiz sistemin 1 3 2/3'ten 1/2'ye çekilmesiyle aslında MHP'nin istediği gerçekleşmiş oldu. Bu açıdan MHP'nin teklifinin bu şekilde hayata geçtiğini görebiliriz. Bunu söylemek gerekir. Diğer taraftan tabii siyaseten siyasilerin yaptıkları şeyler ayrı mesele ama şunu bilmemiz lazım. Size çok tartışıyoruz. Türkiye'de adalet sistemi düzgün değil. Dolayısıyla Adalet Bakanlığı özellikle bu taslakta şunu yapmaya çalıştı. Bunu sadece bir af gibi, bir şey gibi düşünmemek lazım. Gerçekten ceza adalet sistemine uygulanabilir kılmak istiyor. Dolayısıyla da bunun için ne yaptı? 2005 yılında Türk Ceza Kanunu çıktı. Fakat uygulamada 2012'den sonra bu uyuşturucu suçları ile ilgili ciddi anlamda değişikliklere gitti. Çünkü dünya Avrupa'nın hiçbir ülkesinde Uyuşturucu içtiği için kimse cezaevine girmemiş. Bizde ise bu 2012'den sonra yapılan değişikliklerle içenleri dahi cezaevine aldık. Sayının yüksekliği oradan çıkıyor. Bu 65 bin kişi doğrudan uyuşturucu organize suç örgütü olup da ticaret yapan kişiler değil. Uyuşturucu içen kişiler bizde Yargıtay uygulamasında ikram ticaret sayılıyor. Mehmet Akif Bey. Hal böyle olunca ikram edene 10 sene ceza verdik biz. Bak gene ceza adalet sisteminin nasıl yanlış bir noktaya evrildiğinden söz ediyor. Dolayısıyla burada ister istemez bunların infazı da çok uzun ortaya çıkardığın zaman söz konusu olmuyor. Bir de ceza infaz sistemine biz istisna suçlar yaratarak, anlatabiliyor muyum? İnfazlara bir adalet sistemine çöküşüne sebebiyet verdik. Hal böyle olunca geçici dediğimiz ya da kalıcı dediğimiz iki ayırdığımız sistemi toplumun anlayacağı dilde şöyle yorumlamamız lazım. Geçici olan şu. Bir defaya mahsus 3 yıllık denetimli serbestlik geliyor. 1 Mart 2020 deniyor. Bu tarih değişebilir. Ama 1 Mart 2020'den önce cezası kesinleşmiş kişilerle ilgili olan bu. Anlatabiliyor muyum? 3 yıllık ceza indirimi ve zaten 2 bölü 3 uygulanıyordu. İhale indirimi. Bu indirim 1 bölü 2'ye çekiliyor. Dolayısıyla bundan dolayı tahliye olacaklar var. Sayıları Fevzi Bey'e verdiği için tekrar etme gereği duymuyorum. Bu dediğimiz şey geçici. Bir de bir kalıcı düzenleme. Bu da rahat. Mahsur işlenecek suçları da kapsarım bir düzen. Evet efendim. Kalıcı düzenleme bundan sonra işlenecek suçları da ve beni asıl ilgilendiren kısım o. Çünkü Türkiye'de ceza infaz sistemimiz kötü. Daha kötü olmaması için bir takım tedbirler alıyor Adalet Bakanlığı. Bu tedbirleri önümüze alıp koymamız lazım ve burada bazı öngörülerde bulunmak lazım. Bu da nedir? Bir kere gerçekten 2 bölü 3 çok yüksek de ve biz sandık ki belli suçlarda, özellikle cinsel suçlarda, adam öldürme suçlarında cezanın miktarını arttırarak sorunu çözeceğimizi sandık. Hayır, çözemeyiz. Cezanın caydırıcılığı miktarının çok olmasından değil, kesinlikle uygulanacağına dair inançtan gelir. Hal böyle olunca asıl reform şurada. Eskiden 2 yılın altındaki cezaların hiçbirisi infaz edilmiyordu Mehmet Akif Bey. Denetimli serbestlikten en iyi halde yararlanıp salıyorduk. Ve 1 Temmuz 2016'da bir kere değişiklik yapmıştık. Orada 4 yılın altındakileri saldık biliyorsunuz. 4 yılın altında ceza alan cezaevine girmedi. Hepimiz gördük buraları. Şimdi yapılması istenen bugünden sonra şu. Bir kere denetimli serbestlik de oran geliyor. Öyle 2 yıl, 3 yıl gibi değil. Bakın bu 3 yıllık süre geçici dediğimiz 1 Mart 2020'den önce işlenen suçlarla ilgili. Bundan sonra oran geliyor. 1 bölü 5 oranı. Dolayısıyla 30 gün dahi ceza alsanız 12 gün cezaevinde kalacaksınız. Ve basit olarak yarısı yerden gidecek ki bu yerle ilgili de düzenlemeler geliyor. Otomatik uygulanmayacak. Bunlar çok önemli.
Aynı zamanda denetimi serbestlikten de 3 gün 12 gün cezaevinde kişi kalacak. Yani burada eski bir yargıç olarak şunu söylemek istiyorum. Yargıçlarımız verdikleri cezanın infazını göremedikleri için rahatsız oluyorlardı. Bundan sonra mesela para cezasını seçmek istemiyor. Hapis cezası seçti bıraktı. O kişi 12 gün cezaevine girecek. Böylece size karşı hakaret suçu işlese dahi birisi cezaevine girme gibi bir durumumuz söz konusu olacak. Sorulardı bu teragimi hissedici. Bu var yeni izledici özel kalır ben yapmam. Zaten az oldum. Bu ortadan kalktım doğru. Benim bilgime göre bir de şunu vurgulamam lazım. Bir kere bu uyuşturucu ticareti dediğim kapsamda uyuşturucu ticareti girecek gibi gözüküyor. Çıkar amaçlı suç örgütleri de bu işin dahilinde olacak şey ediyor. Uyuşturucu ticareti yapanlar da mı fayda var? Efendim zaten bu uyuşturucu madde ticaretinden yatıyorlar aslında genelde. Dedim ya bunların hepsi ticaret yapan o hapslamlı edenler de bu kapsamda. Torbacılar işte MHP'nin bu noktadaki hassasiyeti de buydu. Bunlar hepsi acaba gerçekten bu uyuşturucu ticaretinden mi yetiyor? Demin hassasiyetimi söyledim. Siyaset buradaki tercihini bu uyuşturucu ticareti ve bu dediğimiz çıkar amaçlı suç örgütlerine dahil eden, hatta mükellef suçlarla da ilgili olarak bir kere mahsus olmak üzere, ben bunu konuşmuyorduk, böyle bir şey yoktu. Neden şu anda konuşuyoruz? Mahkum sayısını çok buyla ilgili sadece. Ya şöyle bakın, Fevzi Bey rakamları verdi ama ben daha net söyleyeyim. Ya vahameti görme açısından bakın, cezaevlerimizin kapasitesi aslında 110 binimiz. Eklemeler yaparak bu sayıyı biz 230 bine çektik. Tamam. Bu eklemelerle bakın hani kapasitesini çoğaltmak amacı ama şimdi rakam 300 bin. Şöyle düşünün Mehmet Akif Bey, her hafta cezaevine 1500 yeni kişi giriyor. Ama çıkan yok. Dolayısıyla çok vahim bir tabloyla da karşı karşıyayız. Yani hangi tarafından tutsak elimizde kalan bir sistem söz konusu. Bunu o yüzden bu uyuşturucu dahil edildi. Bu uyuşturucu bu yüzden daha, bu da evet öyle gözüküyor. Yani sonuçta korona ile ilgili bir hassasiyet bunların da dahil edilmesini sağladığı gibi gözüküyor. Serkan Tafes. Merhaba. Barabras. Ekleyeceğiniz varsa alayım. Yoksa soya bulacağım ki alakalı kısımda bu böyle mi olmalı gibi bu yani çok tartışmalı kamuoyunda. Tabii ki çok hassasiyet ve kamuoyunda suistimal açık bir şekilde Milliyetçi Hareket Partisi de bu dile getirmiş de. Bu uyuşturucu da devletin mücadele etki kılmak için ceza miktarlarını artırırız. Neydi buradaki hedef? Baron düzeyinde işte okurduk. Gemi yakalandı bir ton uyuşturucu var ere işte. 500 kilo bilmem nereye işte diye. Bunlara karşı çok yüksek cezalar öngörüldü. Fakat gelinen noktadan bir ceza hukukçusu olarak şunu gözlemledik. Devlet içiciyle satıcı ya ticaret yapanı ayıramayacağı dosyalar var. 3 gram, 5 gram, 10 gram. Burada 3 gram uyuşturucu madde bulunduruluyor için 12 yıl ceza almış örnekler cezaevinde. Dolayısıyla bu içici olduğunu savunuyor. O sırada bir tanık çıkıyor ki ay ben onları aldım diyor. Ve inanılmaz derece mağduriyetler var. Dolayısıyla ceza yargılamasıyla alakalı da yine bu uygulamalar içinden bildiğimiz, takip ettiğimiz, gözlemlediğimiz şey ki çok sağlıklı yargılamalar yapılmadı. Dolayısıyla bu uyuşturucunun bir kere mahsus olmak üzere Af kapsamının içine alınması faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Alınması faydalı olacaktır diye düşünüyorsunuz. Orada tabii işi var. Kesinlikle bunun olmayacağını birkaç ay öncesine kadar din olarak dışındaydı, aşındaydı. Resin olarak başka bir şey. O da öyle koşullar içinde bir de 12 yıl cezalar, 10 yıl, 12 yıl cezalar. Elbette ki devlet uyuşturucuyla mücadele etmeli. Nasıl gerçek yani bu kapsüller içerisine aldığınız zaman burada bu bahsettiğimiz 500 kilo, 100 kilo, 1 ton ele geçiren, burada ticareti yapan baronlarla öncelikle ne yapıyor? Biz şey çukurları, hukuki bir tabiri vardır. Suça sürüklenen çocuk. Biz bunu genişletirsek burada da suça sürüklenen gençlerimiz var. Nasıl gençler öncelikle uyuşturucu bağımlısı haline getiriliyor. Paralarını yetmediği noktada bağımlı genç ne yapacak? Torbacılık düzeyinde suça karışmış olacak. Dolayısıyla devlet öncelikle bununla ilgili örneği tedbirleri alması lazım. Ve bu bahsettiğim nasıl ayırt edilecek? Ya şimdi şöyle, cezaya yani fıdır bakıyoruz. Öğrenimin satıp satmadığını ceza almış 12 yıl, 10 yıl nasıl ayırt edip salı denilecek bunlar ya da bu dosyalarda ya mesela şunu da sorayım yani aynı şekilde Berfin Özek hatırlıyorsunuz 13 yıl ceza almıştı. Yüzüne kezzap atan, atılan kız atan kişi de 13 yıl ceza aldı. En güç tenmeleri ceza aldı. Mesela faydalanacak değil mi bu hafta? Evet, faydalanacak. Faydalandık devlet ne zaman çıkacak dışarıya? Yani şöyle 13 yıl ceza aldıysa faydalandığında 6,5 yıl yerden gitti, 3 yılda denetimli serbestlikte aldı, 3,5 yıl cezaevinde kalacak. Yani şu anda anlatacağım 3,5 yıl sonra cezaevinden çıkmış. Ve hiçbir şey demiyorum. Daha. Yani izleyiciler bana kızıyorlar. Cezaevinden bizi izliyorsunuz şu anda. Cezaevindeki insanlar kızıyorlar. Bazısı diyor ki biz kadar mahkumuz. Bazısı diyor ki biz burada çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Çok haklısınız. Gerçekten devletin bu koşulları düzenlemesi gerekirdi. Ama şöyle bir durum söz konusu yani. Tek bir örnek verdim. Berfin Özek bir yerde ve aklıma geldi içe vermez de şöyle daha evvel iş bu çağrı. Sonra dün başka nerede en güç dediğini de biliyorum. Ben bu arada tabii tabii ya savcı pek çok insanlar ve dosyalara sordum. Dava tavan uyguladı lavan yani hakikaten yer alanı uyguna yapılabilecek en fazla şey yapılmış. Ama iyiydi ve bu ceza zaten sorun şu bu bir takip bu çıkarsa hikaye şu çok güzel bir noktaya değindiniz. Serkan dedi ayda devam ederim de çok, çok kısa o zaman ben sadece şunu söyleyeyim. İran'da aslında bununla ilgili yapılması gereken şey şu. Bir kere eşitlik ilkesine aykırı düzenlemeler yapıyoruz sürekli. İstisna suçlar yaratıyoruz. Bunları yaratırsak sorunları çözemiyoruz. Gene iyi oluyor. Ve yüzden hani geçmişteki uygulamalar, işte FETÖ dosyaları diyoruz, bir FETÖ yargılamaları diyoruz. Bakın konuşursa bu kadar çok konu var ve sana ve bir şey bir burada da çok önemli. Bir okuyacağım olmalı yani bu çok çarpıcı bir örnek verdim. Kafta yer alama af kapsamı içinde. Dolayısıyla burada bugün korusu değil tabii. Şabi aciliyet var. Covid-19 salgını var 2 yıldır.
Dile getirilen cezaevlerinin doluluk oranları var. Dolayısıyla MHP'nin de kamuoyunun beklentisi bu noktada acilen bir önlem alınıp cezaevlerinin boşaltılması. Ama sonra şişiri yapmak ve affı bakın suç tiplerine göre af yasasının yasama organları tarafından belirlenmesi sakıncalı. Normalde kulağa kasta yalama suçu elbette ki diyorsunuz af kapsamı içinde olmalı. Ama biraz önce verdiğiniz örnek kamuoyu vicdanı rahatsız edir. Bir şey var böyle. Ya bugün TCK'dan bir kasta adam öldürme. Burada kader kurbanı yok mu? Var. Dolayısıyla burada toptancı bir anlayışla şu maddeler kapsam içinde, bu maddeler kapsam dışı demek yerine benim çok önemli bir sorularım var. Bunun üzerine çalışılması gerekir. Yargılamayı yapan mahkemeler olayın ne içinini, nedenini en iyi bilenlerdir. Dolayısıyla mahkeme bir karar verirken suçun af yolunun açık veya kapalı olması şeklinde bir karar tevfi ederse yarın yasama yetkisi, yasama organları af yetkisi veya ceza indirimi yetkisi kullandığında kimlerin af kapsamında olduğu otomatik olarak netleşmiş olacaktır. En azından kamuoyunda ifade yaratan dosyaların af kapsamına girmesi engellenmiş olur. Onun dışında işte kulağa hoş gel, yani dosyayı bilen hakim, şöyle anlıyorum, dosyayı bilen hakim diyecek ki o dosyayı kapatırken bu şayet bir af düzenlemesi olursa bundan faydalanabilecek kişi de sürüklenmiş kişi, söze yer izlenmiş kişidir. Bu hoş bir kişilik değildir. Evet, kanunu kirkefi yere eyvan buna bu cezayı verdi. Fakat yarın muhteva çıkması gereken bir ceza indirimi, infaz değişikliği veya af bu faydalanma, bu faydalanmalıdır. Çünkü yargılamaya boyu ile ileride bir yasa var. Yeni yapmıştır ve bu faydalan ne olursa olsun faydalı af da aynı şekilde aftan yararlanamadır şekilde bu yargılama yapan mahkemelere bu yetkinin bırakılması bu tartışmalarıyla geçecektir diye düşünüyorum. Peki böyle bir şey konuşuluyor mu? Şarkı mu? Rolü hüküm değil ki. Neden de şöyle yani ceza yargılaması ile ilgili mahkemeniz bir hüküm kuruyor ve infaza yönelik bir hüküm kuramaz. İşte bırak bir değişik yani ama bu ceza sistemini konuda değiştirmeyi lazım. İşte olmaz, koyamaz. Yani o ancak infazda, infaz hukuku sistemi içerisinde ele alabiliriz. İşte yani böyle şöyle hüküm kuran mahkemeye böyle bir şeyi söyleyemeyin. Hayır, burada yasal olarak bu mümkün değil onu o söyleme durumdur. Yani buraya atsan olmaz. Ceza, bize modern ceza hukukunda böyle bir düzenleme gelmez. Yani şöyle işte bununla ilgili hani yıldır bu af belki gündemde aslında pratik bir çözüm söylediğin şey ama bizim Arzu ya ve sizin sitemizde bu olyandır sedincileri de doğaldır. Bu ayrı tartışmanın bu yoldaşı var. Fakınca dedikleri işte afro ve fer hakimler mahkeme etki altında kalır. 20 yıl ceza verdik bir rekat tartışmıyoruz derler kararı da. Af yolu açık. Bununla ilgili altyapı düzenleme yapıldığı takdirde veya af çıktığında bir komisyon aracılığıyla dosyanın tek tek incelenmesi, hak neyin af kapsamında olup olmayacağını mahkemelerce veya komisyonlarca belirlenmesi bütün bu tartışmalar önüne geçecektir diye düşünüyorum. Yoksa işe açılar çıkamayız. Bugün af fark etmesine rağmen Af kapsamı dışında kalan suçlar var. Hiçbir şekilde affedilmemesi gereken kişilerin de madde kapsam içinde olduğu için bu yasada faydalandığını gözlemleyebiliyoruz. Ben de bir yerde hakikaten benzer bir şey düşünüyorum. Hatta işte diyorum ya, yani tepki de alıyorum bu yüzden ama gerçekten hiç çıkmaması gerekenler muhtemelen bu torbayla birlikte çıkacaklar. Ve belki kader mahkumu olduğu ya da bir şekilde suça karıştığı, belki dosyası incelendiğinde daha müsamahalı davranılabilecek olanlar da hiç. Ben de bir öneride bulunabilirim biraz suç meselesinde soruya suçlar üzerinden konuşabiliriz. Mehmet Akif Feyzai buyur sorularından bunu konuşabiliriz. Şöyle ifade edeyim. Yani biraz önce ifade ettiniz. Şu şöyle diyeyim. Mesela 1 Temmuz 2016 öncesi yapılan düzenleme, yani 1 Temmuz 2016 darbe girişiminin ardından cezaevlerini boşaltmak için hayata geçirilen düzenleme sonrası, yani o düzenlemede yararlanıp cezaevine yeniden girenlerin oranı 100 bin dolayında. Çözüm. Yani böyle de bir durum var. Ayrıca mesela biz göz ardı ediyoruz ama çok büyük bir rakam. 45 bin hırsızlık hükümlüsünden bahsediyoruz. Bunların tamamının bu düzenlemeden peyderpey yararlanması söz konusu. Ancak önceki düzenlemelerden bakıyoruz ki, görüyoruz ki bu hırsızlık failleri, yani hırsızlık suçunu işleyenleri tamamı yeniden bu iş suçu işleyip yeniden cezaevine giriyor. Ebu Şerrefzai nasıl mesela diyor, hafsa yere. Mükerrer suçlar da kapsamdaysan, mükerrer suç da kapsam dahilinde olacak diyoruz. Ya mükerrer olarak işlemiş olanlar da benim bir önerim var bununla ilgili. Yani suçlar, şunu, Ruşen Bey'den rica ediyorum bir saniye. Çok söylemek size neden mükerrer suç? Evet, çok kısa söyleyeceğim. Neden mükerrer suç gündemde onu söyleyeyim. Dahil edilmesi ya da edilmemesi noktasında cezaevlerinde mükerrer suçlu 90 bin kişi var. Yani dolayısıyla çok büyük bir rakam. Ya aslında burada ben mesela dahil bu yasak anladım. Affedilmelerinden ziyade ya da çık ve ya buradaki temel mesele cezaevlerini rahatlatma bir yer olmaması. Eğer olma bir öneri yapayım. Eğer Fevzi Bey de bunu şey aslında çok ilgili bu konuyla ilgili olarak bir önerim şu. Eğer siyaset gerçekten ceza infaz sistemini düzeltip dışarıya çıksınlar istiyorsa, belli kişinin bir bölümünün cezaevleri rahatlasın istiyorsa aslında bu istisna suçlara hiç gerek yok, biliyor musunuz? Ne yapması lazım? İşte konuştuğumuz istisna suçlar hepimizin bir can rahatlatıyor. Bir, o yılın altında tutuklu yatan 65 bin kişi var. Bunlara adli kontrol verirse tutuklu bunlar. Çok ağır olanları da hariç. O yılın altında olanları diyorum. Tutuklulara adli kontrol verirse ki bize tutuklu olup infaz olarak uygulanıyor. Kanayan yere 65 bin kişiyi dışarıya salıyoruz. Bak İkincisi, 5 yılın altında hapis cezası resmi böyle önerisi var. 5 yılın altında hapis cezası kesinleşmesilerin cezası da 2 yıl erteleyelim. Hemen almayalım. Peyderpey tahliye oldukça bunları cezaevine alalım. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bak, 5 yılın altında cezaevinde olanların 2 yıl ertelediğimiz zaman infaz için 2 yıl sonra çağıracağız. Bu da bir çözüm. En önemlisi de bakın, adli para cezası diye ödeyemediği için yatan binlerce kişi var. Yani tek suçları, oramis suçlar, vergi suçları, bir kere onlar ilgili olarak Rafat'ın çok net. De ki çok net, eğer istiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Cezanın ertelenmesi, infazın ertelenmesiyle ilgili yasada hüküm var. 2 yıl deyin ki bu ekonomik suçlarda, çek suçlarında erteleyin. Ondan sonra deyin ki peşin para almayın, bu adamın parası yok, 40 taksitle ödedi değil. Bakın cezaevinde nasıl boşalıyor. Vay biz bu sistemi hiç tartışmıyor oluruz. Ya buradaki artı ekliyorlar diyen bu ceza indirim yasasını çıkması şu an bir mecburiyet halinde almış durumda. Gerek FETÖ yargılamaları, gerek darbe sonrası göreve başlayan 5'e yakın hakimin verdiği kararlarda fail ve Covid-19 saldırı. Bugün bu tartışmaları çok da anlamlı kılmıyor. Çünkü artık bir meşruiyet halinde gelmiş. Bundan sonra ne yapacağımızı oturup kavga kırıp açmak lazım. Peki çok bir cümlede şu da söylüyor. Bu sosyal medyadan mektup gönderiyorlar bize. Biz yani FETÖ'den herkes mağdur oldu, biz mi olmadık? Bizimle ilgili kararları da FETÖ verdi. Kimisi bunun arkasına sığınıp aslında suçlu olduğu halde buradan tırnak içerisinde yırtmaya çalışıyor. O ben temel olarak kızdığım ve rahatsız olduğum, muhtemelen de pek çok izleyicimizin, sokaktaki pek çok insanın rahatsız olduğu olabileceği şey de şu. Bu memlekette biz efendim böyle adam öldürüp, birini yaralayıp, bıçaklayıp, gasp edip, soyup, ondan sonra da ya 3-5 sene yatar çıkarız kafasının ve bir zihniyetin yerleşmesini kabullenemiyoruz. Temel sorun bu. Yani mükerrer suç işliyorum, bir daha yaptım aynı suçu. Ben yine cezaevinden çıkıyorum. 3-5 sene sonra zaten af gelir, ben yine çıkarım kısmına isyan ediyoruz. Suç işlemeyenler ki Allah korusun kimseye nin başına gelsin istemez hiç kimse. Ama burada başka bir problem. İşin bu tarafında tartışmak lazım ki işte koronayı konuşuyoruz. İşte sokağa çıkma yasaklarını belki konuşacağız önümüzdeki günlerde. Ekonomik sorunları konuşuyoruz. İnsanların yavaş yavaş böyle yani suçların da artabileceği bir döneme gittiğini, sosyolojik olarak bu süreçte bir tamamının sonunda suçlar da sokakta suçlar da artar değil mi? Böyle bir dönem içerisinde de bunları etraflıca düşünmek lazım. 10 cümle yoksa ki eğer ki bu alışveriş sene özür dilerim bölüyorum sizi ama eşitlik ilkesine aykırı istisna suçlar yaratarak bir düzenleme yaparsak yarın Darşan altında olduğu gibi Anayasa Mahkemesi'nde buna müdahale edebileceği pek çok kişi onu lira pek çok kişi yüzük dolarımızda bağlı çizecekler adıktaki zaferimiz. Peki ben muhtemelen önümüzdeki zafer oldu. Benle veda son söz ben de bir cümle feyzi kapatıda öyle arkadaşlar son söz olarak söyleyeyim ben de tahliye edilecekleri başıboş bırakmaması lazım. Devletin denetim mekanizmasını ve rehabilite edici çalışmaları yapması lazım. Bu kişilerin tekrar suç işlememesi için onu da belirtin.